Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç Cuma günündeyiz. Şu an Yazıucu Kargı'ndayım. Piyerbaşı'na çıkılan yolun oradayım. Bostanda kiraz topluyorduk arkadaşlar. Burası Piyerbaşı'na çıkan yol. Burası da Yazıucu Kargı arkadaşlar. Kiraz da burada. Çok güzel tadı var arkadaşlar. Şöyle. Tamamen doğal. Ya Allah. Yazıucu kargını takip ederek Asiye ablagilin eve doğru ilerleyeceğim. Nasip olursa inşallah. Ayhan abiyle Mikail abi de güneş enerjisini tamir ediyorlar. Kışın çok fazla kar yağmıştı. Kırılanlar olmuş büyük bir ihtimal. O sebepten.
Müthiş bir görüntü arkadaşlar. Sesi de zaten harika. Tam bir terapi. Burası aynı zamanda Tarla Mahallesi arkadaşlar. Ğarıkta su olduğu için arkadaşlar su yanları e, gündüz de bayağı bir derece olarak etki yapıyor. Daha serin oluyor. Havalar artık iyice ısındı. Yaz ayına geldik neredeyse. Evet maşallah. Şu elmaya bakın. Allah daha bereketli etsin. Amin. Çok güzel. Anahtar bende bende. He. Seni kapıda koydum ha. Bence derenin yolu arkadaşlar.
Kolay gelsin Belkıs ablam. Belkıs ablam kolay gelsin. Vallahi video çekimi Ali abi izlesin. <laughs> Biraz uzaktasın ama. E hadi kolay gelsin. Sen de çeken mi? Videoya. Çekem. Bir şey olmaz ha.
Görmemiştim ya.
Evet, eve geldik arkadaşlar. Asiye abla yorulmuş durumda.
Biraz toplamaktan geldik ya.
Evet. Evet, kirazı bıraktık. Şimdi tarla sulamaya gidiyorum arkadaşlar. Köy işleri bitmiyor ve çok zevkli. Severek yaptığınız her iş zevklidir zaten. Evet, Asiye ablanın tarlası. Telefon elimde, telefonu arıyordum arkadaşlar. Mutlaka bu durumu yaşayan birçok kişi vardır. Ceplerimi kontrol ediyordum şu an. Telefonum yok diye.
Evet, Abdülkerim hocam da çalışıyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Hocam seni videoya çekiyorum. YouTube'a atıyorum.
Ee, iyi.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, sen de iyisin.
Kolay gelsin. Sadırları mı gelsin?
Sabırları kazıyoruz.
Allah yardımcın olsun.
Herkese selamlar burada.
Aleykümselam hocam, var mı isteğin?
Sağ olasın.
Allah'a emanetsin.
Sağ olun, siz de.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.